Dicleli ailesinin gelini Oylum Dicleli ile Tolga Kaşifoğlu'nun aşkları her iki taraf evlenmiş olsa da küllenmiyor. Kahraman Sarpoğlu'nun kuzeninin eşi Oylum Dicleli'ye aşık olduğu iddiasını ortaya atan Tolga Kaşifoğlu ise bir süre önce Selin Kaşifoğlu ile
Ümit Allah aşkına kapat ablacığım artık şunu ya.
Hiç iyi olmadı abla ya.
evlenmişti.
Vallahi hiç iyi olmadı bu.
Kocasının eski sevgilisiyle kavga ettiğini öğrenince Selin Hanım'ın ne
Ümit rica ediyorum. Kapat şunu ablacığım.
Tamam bir dakika, bir dakika.
yapacağı merak konusu oldu. Dört aylık hamile olan Selin Kaşifoğlu
Oltan Bey arıyor.
Haydi buyur. O da gördü tabii kavgayı.
Efendim Oltan. Sen de mi gördün?
Gördüm. Güzide, gördüm. Onun için arıyorum zaten. Vaktin varsa oturup konuşalım.
Olur olur. Yalnız ben şimdi evdeyim. Ee, benim büroda buluşalım mı?
Tamam.
Abla ben de geliyorum buna.
Yok oğlum ne gerek var?
Oltan abla yalnız gitme.
Yok be oğlum büroda buluşacağız zaten. Bir şey olmaz Allah aşkına.
Abla
Sen Oylum'u ara. Hadi devam edin aramaya. Ben giyineyim.
merak etme.
Tamam hakim hanım.
Özür dilerim Güzide. Tolga'nın yaptıkları için onun adına senden çok özür diliyorum. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum.
Evet. Söylenecek bir şey yok. Olan oldu zaten.
Maalesef. Behram'ın Oylum'u tehdit ettiği videoyu gördükten sonra Tolga yoldan çıktı. Tutamıyorum. Zapt edemiyorum. Engel olamıyorum. Delireceğim artık. Yumuşakça konuştum. Tatlı tatlı söyledim. Olmadı. Bağırdım, çağırdım. Kavga ettim. Olmadı. Oylum evli. Bir bebeği var. Senin karın hamile. Yakında baba olacaksın dedim. Yok, hiç oralı değil. Ne yapacağım bilmiyorum. Hayatımda ilk kez bu kadar çaresiz kaldım.
Anlıyorum. Ama bir şey yapmamız lazım Oltan.
Biliyorum. Ben de onun için seninle konuşmak istedim zaten. Belki Tolga'yı bu sevdadan vazgeçirecek bir yol bulabilirsin.
İnan hiçbir şey gelmiyor aklıma. Hiç.
Seni sayar sever biliyorsun. Bir de sen konuşsan.
Ben konuştum.
Konuştun mu?
Konuştum tabii. Yani bir hayli zaman oldu. Rica ettim, dedim ki lütfen karının elini tut. Yoluna git. Ama
Dinlemedin değil mi?
dinlemedi.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Yani çok uzağa göndereyim diyorum. Amerika'ya, Kanada'ya, Avustralya'ya.
İlk uçakla geri gelir o.
Gelir. Mars'a döndersem döner gelir. Çocuk değil ki eve kapatayım. Evli barklı koca adam. Çok çaresizim Güzide. Boşa koyuyorum dolmuyor. Doluya koyuyorum almıyor. Bilmiyorum.
Evet biliyorum biliyorum. Yani hiç söz dinleyecek biri değil Tolga. Başına buyruk. Affedersin, affedersin. Efendim Ümit, oğlumdan haber mi aldın?
Oylum burada, eve geldi, merak etme, tamam mı? Ya daha doğrusu mahallenin adamları getirip kapıya attılar.
Nasıl kapıya attılar?
Ya basbayağı attılar işte abla.
Can yanında mı?
Ya canı alıkoymuş muhalla. Oğlunu bir daha göremezsin demiş.
Tamam ben geliyorum şimdi. Affedersin. Benim kalkmam gerekiyor.
Ne olmuş öyle mi?
O oylumu mualla getirmiş, eve bırakmış ama çocuk yok ortalıkta. Evet, çantam neredeydi? Hay Allah.
Günaydın.
Günaydın. Ne çok şey hazırlamışsın ya, gerek yoktu.
Olsun, sen kahvaltı yapmayı seviyorsun diye.
Evet de yani atılıyor yani boşuna. Şey, neyse eline sağlık.
Omleti tam sevdiğin gibi yaptım. Kaşarlı, mantarlı, biraz da acı ekledim.
Sağ ol, eline sağlık.
Afiyet olsun. Portakal suyunu da yeni sıktım. Ekmek var ama istersen kızartabilirim hemen.
Yo yo gerek yok, yeriz ya, hadi geç otur yiyelim.
Eksik bir şeyimiz var mı?
Yok yok.
Ben çayı getireyim.
Tamam.
Dicleli ailesinin gelini Oylum Dicleli ile Tolga Kaşifoğlu'nun aşkları her iki taraf evlenmiş olsa da küllenmiyor. Tolga Kaşifoğlu dün öğlen saatlerinde
Ne izliyorsun?
Ee, yok önemli bir şey değil. Benim acil çıkmam lazım.
Tolga nereye?
Baba.
Tolga konuşmamız lazım.
Tamam şimdi benim bir acelem var, sonra konuşalım olur mu?
Hayır Tolga, hemen şimdi konuşacağız.
Baba şu an oylumun yanına gitmem gerekiyor, sonra konuşuruz.
Gitmeyeceksin.
Baba oylumun yanında olmam lazım şu an.
Hala ne oylum lan? He? Ne oylumu? Kızın başına açtığın belalar yetmedi mi? Senin yüzünden evladından ayrı kaldı. Kucağından söküp almışlar çocuğu.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorum? Kahraman denen herifle kavga etmişsin. Sizin dalaşmanızı biri kaydetmiş. Muhalla görmüş. Çocuğu oylumun elinden çekip almış. Oylumu da zorla Güzide'nin evine göndermiş.
Allah'ın belaları, Allah'ın belaları yemin ediyorum.
Gitmeyeceksin.
Baba bir şey yapacağım, öldüreceğim ben.
Ne öldürmesi lan? He? Aşiret lan bu. Hangi birini öldüreceksin?
Gerekirse her birini öldüreceğim.
Güzel, öldür. Oylum da hayatı boyunca çocuğuna hasret yaşasın. Oğlum anlamıyor musun? Sen üzerine gittikçe oyluma ödettikleri bedel ağırlaşıyor. Karın içeride hamile lan. Senin çocuğun var karnında. Oyluma yaptıkların yetmedi mi ha? Bir de Selin'i mi uçurumdan sürüklemeye çalışıyorsun? Daha kaç kişinin vebalini alacaksın? Aklını başına topla. Anlıyor musun? Kendine gel.
Evet, hazırsak nikah törenini başlatıyorum. Fatih kızı Selin Atamanoğlu. Tolga Kaşifoğlu'yla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Oltanoğlu Tolga Kaşifoğlu. Selin Atamanoğlu'yla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Düğünümüzde bile mi mutsuzdun Tolga? En mutlu olmamız gereken günde bile mi aklın başka yerdeydi? Sana defalarca sordum. Aklın gönlün bende değilse hiç başlamayalım dedim. Beni sevmiyorsan duygularımla oynama dedim. Bitirelim dedim. Demedim mi? Ama sen Oylum hayatından tamamen çıkarttım dedin. Benim için öyle biri yok dedin. Ben sadece seni seviyorum dedin Tolga. Seni seviyorum dedin Tolga. Bana yalan söyledin. Ama ben sana inandım.
Yalan değildi. Selin ben... Ben seni seviyordum. Ben seni hala seviyorum. Ama bu aşk değildi. Ben seni seviyorum ama insan olarak, dost olarak...
Dost, dost ne Tolga? Dost ne demek? Ne demek insan olarak ne demek? Bana hakaret etseydin sen şu an çok daha iyiydi. Bu ne demek şimdi?
Selin bak, kendimi açıklamaya çalışıyorum. Anlamaya çalışır mısın lütfen? Benim niyetim asla seni üzmek değil Selin. Bak, seninle evlendiğimizde ben sana olan hislerimi, sevgimi aşk sandım. Bilmiyorum, belki de böyle böyle olsun istedim. Kendimi buna zorladım. Ben ben çok büyük bir hata yaptım Selin. Ben sana çok haksızlık ettim. Ama şunu bil. Ben bile isteye hiçbir zaman senin üzülmeni istemedim. Sen üzülünce ben de üzüldüm. Benim de canım yandı. Hata yaptım Selin. Özür dilerim bunun için. Ben sana yaşattığım her şey için çok özür dilerim.
Oylum için özür dileyecek kadar düşüyorsun yani.
Bunun oylumla bir alakası yok.
Bak sana yalan söylemeyeceğim. Ben hala Oylum'u seviyorum. Ama bunun Oylum'la alakası yok. Bizim evliliğimizin Oylum'la bir alakası yok. Biz seninle mutsuzuz Selin. Sen de çok mutsuzsun, ben de çok mutsuzum. Çünkü biz birbirimize göre değiliz. Niye göremiyorsun bunu? Bak bir çocuğumuz olacak. Birbirimizin yüzüne bakamaz hale mi gelelim?
Tolga lütfen.
Selin bunun bit- bitmesi gerekiyor. Ben yanınızda olacağım. Senin de çocuğumun da maddi manevi her türlü yanınızda olacağım.
Lütfen sus. Sus Tolga sus. Hayır, hayır.
Selin bunun bitmesi gerekiyor.
Hayır, hayır.
Ağlama, ağlama lütfen gel.
Hayır. Hayır.
Bak, bak mant mantıklı düşünüyorsun şu an.
Hayır, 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 hayır.
Selin biz mutsuzuz.
Sus, sus! Hayır sus, bitiremezsin. Hayır sus, bitiremeyeceksin. Hayır.
Selin bak sağlıklı düşünemiyorsun şu an.
Hayır. Hayır, sağlıklı düşürüyorum ben.
Selin biz çok mutsuzuz.
Hayır, mutluyuz biz.
Ben çok mutsuzum. Anladın mı? Ben çok mutsuzum Selin. Ve ben kararlıyım.
Hayır. Tolga hayır.
Özür dilerim. Böyle olması gerekiyor. Özür dilerim.
Hayır Tolga, hayır. Tolga.
Hoşça kal Selin.
Gitme.
Özür dilerim.
Bak sana yalan söylemeyeceğim. Ben hala Oylum'u seviyorum. Ama bunun Oylum'la alakası yok. Bizim evliliğimizin Oylum'la bir alakası yok. Biz seninle mutsuzuz Selin. Sen de çok mutsuzsun, ben de çok mutsuzum. Çünkü biz birbirimize göre değiliz. Ben yanınızda olacağım. Senin de çocuğumun da maddi manevi her türlü yanınızda olacağım. Ama biz artık birlikte yapamayız Selin.
Tolga hayır.
Özür dilerim. Böyle olması gerekiyor.